Bana sana bize bir şey olabilir. Seviyorum neydi? Na na na.
Neydi be?
Anladım.
<laughs>
Anneye girecekmiş falan buradan.
Bir hüzün çöktü be.
Tatlıcı Bey nasılsınız?
İyiyiz efendim. Sizler nasılsınız?
İyiyim ben
Bu arada e, Onur Öztürk on T L gönderip iyi yayınlar ablam. Ab- arkadaşım yeni bir parça çıkardı. Yorumlayabilir misin deyip bana bir link göndermiş. O linke de bakacağım birazdan.
de heyecanlıyım.
Sizi çok mutlu gördüm.
Yayının sonuna doğru.
Biraz bu mutluluğu götürelim mi?
Ha telif yiyoruz ya, izleyemiyorum ki.
Götürelim.
Telif yiyoruz.
Yok edelim mi?
Hadi.
Bir hayat vurmuş, bir de ben vurmayayım sana.
Evet. E, vur.
Kritik bir bölümümüze hoş geldiniz hanımefendi.
Link izleyemiyorum arkadaşlar.
Ee, bölümümüze şöyle başlamak istiyorum.
Şarkı linki.
Önünüze şöyle bir mendil koyuyorum.
Çok naziksin.
Bu bir marka işbirliği değildir. <laughs> Onu da bir söylemek istedim.
Ağlayalım.
Bunu niye koyduk?
Ağlayacağım.
Duygusal dram yüklü filmlerle aran nasıldır?
İyidir ya, ağlarım yani.
İzlerim. Çok az film izliyorum biliyor musun?
Öyle mi?
Genel olarak ama izlerim. Evet yani duygusal film ve ağlarım.
Severim. Ama hani çok kolay kolay ağlamam bu arada ben.
Bugün seni hüngür hüngür ağlatacağımız bir bölümümüz var Ceren'cim.
Hadi bakalım. Çok hazırım.
Ee, güzel mesajları olan duygusal kısa filmleri ve reklamları derledik senin için.
Tamam.
Tamam mıyız?
Heyecanlıyım ama ağlamam gelse bile sizin yanınızda utanıp ağlamayabilirim.
Saçmalama ya.
Evet.
Ağla ağla falan diyormuş.
Evet.
Yok yok sal ya.
<laughs>
Hazır mıyız?
Evet çok hazırız.
Kulaklığımızı takıyoruz ve ilkinden başlıyoruz.
Hadi çok az.
Hadi bakalım.
Yok.
Görüntü yok mu?
Yok.
Baştan bir
<laughs> Görüntü yok. Ağlıyorum.
Hakikaten görüntü yok. Görüntü niye yok? Kapatıp açalım.
Abo. Deniz mendilin hazır mı? Ben böyle şeylerde genelde ağlamam.
Peçeteyi hazır tutuyor şu anda.
Ya hayvanlarla ilgili bir şey olmasın.
Ama
Ich wollte nur kurz anrufen und dir Bescheid geben. Wir werden es Weihnachten dieses Jahr wieder nicht schaffen.
Bir şey diyeceğim, yaşlılara çok ağlıyorum ben ya.
ben de yaşlılara gerçekten
Baksana yalnız kalmış adam.
Bis bald.
yaşlı büyük insan beni çok duygulandırıyor.
Yazık amca.
Ama çok kötü bir yerden girdiniz gerçekten.
Şu yaşlılara yapılan her şey beni çok üzüyor mesela. Yaşlı da benim şey noktam.
Müzik ağlatacak şimdi beni ya.
Babalar Günü reklamı değil mi bu?
O kız ne kadar hassas.
Gözümde doluyor yani herhalde psikolojik. <laughs>
Ya öldü sandım.
Ben de öyle sandım ya.
Hmm.
Oy. Ay tüylerim var ya diken diken oldu. Tüylerim şu an var ya diken diken oldu. Çok kötü.
Ay yazık. Ölmüş gibi mi yaptı?
Aboneliği okuyacağım birazdan.
Ay yazık ya.
Yine M R Ozbay'ı.
Dediş. <laughs> Dedeciğim diye bir anda.
Geliyorum birazdan.
Babamı çok özledim.
Ay babamı çok özledim deyince bir an etkilendim niyeyse.
İyi bari sonu iyi bağlandı. <laughs>
Ağladım.
Alpago chat'e inga yazma ya.
Of, ailemden uzakta yaşıyorum.
Şurada ciddi bir şey izliyoruz.
O yüzden duygulandım çok.
Nerede ayna?
İzmir'de yaşıyor ailem.
Ha.
Ve onlara çok vakit ayıramıyorum son zamanlarda.
O mu aklına geldi?
Evet.
Hmm. Ben zaten böyle yaşlıları falan gördüm mü direkt duygulanıyorum.
Zayıf noktam bu muydu yani?
Evet.
Yaşlılar, çocuklar, hayvanlar.
Evet, yalnız kalıyorlar çünkü kendi dedemle anneannem geliyor aklıma. <laughs> Vallahi billahi.
Vallahi.
Çok zayıf noktamdan vurdunuz ama çünkü geçenlerde dedemi kaybettim ve
Bu kız çok duygusal.
Ciddi misin?
evet ve gidemedik de.
Başın sağ olsun. Başın sağ olsun.
Ve ş- ya bilmiyorum, şu an böyle garip bir süreç.
Ay olay kötü.
Hani koronadan dolayı ailemi de göremiyoruz, başka şehirdeler.
Of çok kötü bir olay.
Ve böyle
Çok üzüldüm şu an ya. Ağlama kız, tamam dur. Çok kötü hissettim.
yok, iyiyim iyiyim.
Bizi burada duygulandıran şey aslında tek şey ne biliyor musunuz?
Ne?
Müzik. Çok böyle hani eğlenceli bir müzik koysan ve bunu aynısını eklesen sana bu etkiyi yaratmayacak. Biraz kurguvari düşündüm. Şey olmasın ama çok güzel bir reklam galiba bu.
İşin içinde birisi olarak evet. <laughs> Ya sen hemen nasıl aldın? Dur bir dakika ya.
Ya.
<laughs>
<laughs> Baba! Anne!
Ağlayınca da bir çirkin ağlayanlardansın sen galiba böyle biraz, değil mi?
Oha böyle bir şey demezsin.
Hıçkıra hıçkıra. Dur kız ağlama tamam.
Evet, duygulandım cidden ya.
O şey vardı ya.
Babamı özledim, annemi çok özledim o yüzden.
Ben tabii yapamadım.
Ama yani bu biraz...
Evet.
Burnum o kadar büyük değil.
Ben ağlamaya hazırmışım. <laughs> Benim böyle şeyler cidden etkiliyor ama ya. Çünkü yani hepimiz yaşlanacağız.
Evet.
Ve gerçekten böyle oluyor yani kendimiz annemizle bile konuşmadığımız zamanlar oluyor.
Değil mi?
O kadar geç olmadan aslında vakit ayırabilmek lazım sevdiklerimize sanırım.
Değil mi? Peki bu video seni on üzerinden kaç etkiledi? Hepsini soracağım bu soruyu.
Ya diğerlerini bilmediğim için on vermek istemiyorum da sekiz, sekiz diyorum.
Tamam.
Sekiz.
sekiz etkilendik.
Sekiz.
Güzel.
Yedi buçuk etkiledi derim.
Ya şu buçuğu çıkarsak olmaz mı?
Tamam hadi sekiz olsun ya.
sekiz mi?
Aynen.
Bayağı etkilemiş bu arada.
Güzel bir reklamdı. Evet evet.
Yani hep daha kötüsü olur diye bir bırakacağım bir pay.
Yedi buçuk. yedi virgül sıfır kırk altı.
Dokuz diyeyim.
dokuzluk bir video.
Ama do- en az dokuz. E dokuz.
İkincisine geçiyoruz.
Hadi
Hadi bakalım.
İkincisi Tayland menşeli bir reklam.
bakalım bu sefer ağlayacak mıyız?
Tamam.
Hemen bakıyoruz.
Birazdan yirmi T L'yi okuyacağım arkadaşlar.
Bir şey diyeyim mi?
Biliyorsunuz videonun sonunda okuyorum.
Yine mi ne?
Biz bunu geçen çekimde izledik.
Bunu izledik mi?
Yine çocuklu geldi şimdi bak. Ben sanki bunları önceden biliyorsun Burak.
Biz arkadaşlar biz bunu izlediğimiz için atlıyorum, tamam mı? Çünkü izledik yani.
Biz.
Bunu izlemedik.
Vizyonum şey oluyor vallahi. Farklı şeyler katıyor hayatıma. Bir ara ne çok takardık şu chokerları biz. Bir ara öyle bir dönem vardı, hatırlıyor musunuz?
Evet.
Evet.
Robert.
Ona ne tepki verecek çok merak ediyorum şu an.
Ne güzel bir kız bu arada.
Ne güzel ama kız kendiyle barışık yani. Şey yapıyor, karşı geliyor.
Gergin bir şeyler olacak gibi yine burada. Bir bomba patlayacak, bekledi bekledi.
Hmm.
Ağlamıyorum çünkü müzik yok, görüyorsunuz.
Hi, Allie.
Şanslı kız.
Bence en güzeli buydu.
Değil mi?
Çok güzel. Üf, çok duygulandım ya.
Canım ağlama ya.
Çok duygulandım.
Diğerleri daha sert girdiği için herhalde bu tahmin ettim diyeyim başında, evet, sonunu.
Hı hı. Sonunda mı? Hı hı.
Bu kadar kızına bağlı olması bence güzel, duygulandım.
Duygulandık mı?
Ay.
Duygulandım tabii canım. Gözlerim yine böyle sonlara doğru <laughs> doldu. Müzik olsaydı daha çok bir ağlardı aynen.
Bir otuz saniye daha, aynen, bir de müzik olsaydı aynen coşardık yani büyük ihtimalle burada.
Aynen aynen güzeldi.
Çok girmek istemem bu konuya ama yani buna da deliriyorum mesela.
Özür dilerim.
Delirdiğim şeylerden biri de bu. Öyle bir insan ayrımı yapıyoruz ki biz din, din, ırk, tercih, seçim çok bunlara, bunlar bambaşka yani.
Her şeyde.
Çok rahatsız edici, çok.
Evet, aynen öyle.
Çok herkese karşı anlayışlı olacağımız bir dünya diliyorum.
on üzerinden peki kaçlık etkiledi bu? Gittikçe düşüyoruz bu arada. dokuz, yedi, sıfıra doğru gidiyoruz, hayırlısı.
dört beş arası. dört diyeyim.
Bu da güzeldi ama bu da altı falan herhalde ya.
altı bu, evet.
Yedi diyeceğim çünkü çok düşündürdü, daha etkilemedi.
Hı hı.
Bittikten sonra etkiledi, izlerken değil. Ne kadar mantıklıyım bugün peki?
Bittikten sonra <laughs> bugün öyle güzel cümleler kuruyorsun yani, evet.
Full mantığım yani, hani şey hazırlanmış gibi.
Niye etkilemedi?
Müzik yok.
Aynen öyle.
İşte bu.
Çözdük olayı ya.
<laughs> Bak hepimiz çözdük. <laughs>
İyi miyiz biraz?
İyiyim. dokuz veriyorum.
<laughs>
Ya çok duygulandım ben.
dokuz puan.
Bunu da çok duygulandım ya. Çok tatlı bir baba ya. Üf, babadan girmeyecek <laughs> bana ya.
Değil mi? Ya ben nereden bileyim ya?
Baba, baba, baba. Seni çok seviyorum cidden.
Buradan yine selam gönderelim kendilerine. <laughs> Ee, şimdi geldik neye biliyor musun? Türkiye'den bir e, videoya. T R T'de yayınlanan Sen Olsan Ne Yapardın programından bir sahne
Hmm.
Çok iyi lan.
izleyeceğiz.
Duygusal mı yine?
Duygusal.
Of.
Duygusal. Gözleri kalmadı Sude'de gerçekten.
Aynen aklıma benim de şey geldi. Baba diye bir şey vardı ya hani.
Yani.
Bu sabah da açı gelmeden de ağlamıştım bir boz.
Niye ağladın? <laughs> Allah'ım yarabbim.
Baba.
Ha, seviyorum ben bu tarz olanları ya. En sevdiğim şeyler.
otuz dört lira doksan beş kuruş. Yetersiz bakiye.
Sütü çıkarabilir miyiz ya da ek- ekmeği ne kadar fark ediyor?
Ekmeği çıkartırsam otuz bir lira yapıyor.
Çok iyi oluyor bu insanların gerçek yüzü mod.
Benim bez almam lazım şu an. Şeyi, unu çıkarabiliriz.
Kızın oyunculuğunu çok beğenmedim.
Vallahi.
Hmm. Özür dilerim.
Beklersen neyse şey, daha ucuzunu alıp gelsem.
Hep de bir problem çıkaran ablalar var arkada gelen. Ya sıra ne oldu, nedir problem falan.
Benim hemen gitmem lazım çünkü çocuk evde şu an yalnız, kimse bakmıyor. Babası da yok.
Yani o şekilde
Ağlamasını çok gerçekçi bulmadım kızın.
Ya yok ben azıcık...
Yetmedi galiba paran, öyle mi?
Daha çok bekleyecek miyiz acaba ya?
Param yetmedi.
Ya benim...
Ödeyin işte ya. üç liralık şeyin neyini öde işte, ne bakıyorsun yani.
Kaç para, kaç para?
Ya alışveriş tutarı şu an yirmi dokuz doksan tuttu.
Al kızım, tamam.
Ya çok teşekkür ederim.
Aferin abla.
Helal be.
Şşş, şşş, tamam tamam, hiçbir şey olmadı, hiçbir şey olmadı.
Helal.
Tamam, al kartlarını, al kartlarını. Titreme, tamam, yapma.
Ben siz nerede bulabilirim?
Lütfen hiçbir yerde bulamazsın beni. Öf.
Yazık kadına ya.
Sinirimi bozma, tamam hadi olacak. Hadi.
Bizim Türk insanında da sinirlen, böyle iyi bir şey yaptığında <laughs> sinirlenme huyu var ya. Aynen kes falan.
Ben bari şu kadarını versem size.
Kurban olayım evladım. Hadi annem, hadi güzel kızım. Ben de çok zor günler yaşadım, çok iyi anlıyorum. Hadi evladım.
Ay helal olsun be. Var ya bu videoya ben kalbimi bırakıyorum ya. Ablacığım hem delikanlı kadın hem de şey yani.
Evet.
Abi yok, çok kötü bir şey ya. <laughs> Sinirim bozuldu.
Her şeyden bir mesaj çıkarıyorsun ama yani.
Evet.
O mesajları.
Her şeyin bir mesajı var çünkü.
Alıyoruz. Evet.
Ay çok zor ya.
Sinirim bozma hadi. Hadi yallah.
Ve böyle bir sürü insan var yani.
Biraz daha devam etseydi ağlayacaktım. Bir on saniyesi vardı.
Kızın oyunculuğunu beğenmedim, bana geçmedi.
<laughs>
Harika. Çok örnek bir davranış.
Değil mi?
Müthiş ya. İşte bu bu bence.
Bir de arkadaki çocuk var bir de orada.
Onu var ya, o gözlüklüyü mahvedeceğim.
Bana da benziyor biraz.
Bir şey söyleyeyim mi? Böyle imzalamak istedim falan.
Yok mu o diye.
Şey ya, çok var öyle tipte yani.
Evet.
Kötü insanlar çok ya. Zaten kötülük kapladı artık her yerimizi de.
Aynen.
Böyle işte bambaşka bir şey bu.
Gerçekten.
Ve bu tarz videolara bayılıyorum ben.
Ya bu hayatın gerçeği olduğu için buna da dokuz sekiz.
dokuz sekiz.
Aynen, aynen. Hayatın gerçeği olması zaten en acı olanı ve en acı olanı da yüksek puan hak ediyor yani bence.
Evet.
Beş.
Beşlik.
Evet, çünkü ağlatmadı henüz.
Bence dört falan.
Dörtlük bir video diyorsun.
Dörtlük.
Evet, buna ablanın, yani ablanın demem peki, yine Sivaslı içimdeki hanımefendinin <laughs> mesela oradaki hanımefendinin e, hareketi onda on bir hareket zaten.
Evet.
O yüzden bence harekete bakalım burada. Yani videonun genel şeyine değil de hareket onda on bir hareket.
numaralık bir hareket.
Hareket.
Son olarak e, Sude, Up diye bir tane animasyon var, biliyor musun?
İzledim.
İzledin mi? Oradan bir sahneyi izleyeceğiz şimdi.
Ya Up izlemek, hayır
Troy Log'la param olsa öderim tabii ki.
ya. İstemiyorum onu izlemek.
O adamı benim babama benzetiyorlar ya. <laughs> Vallahi biliyor musun? Takipçilerim bile D M'den screenshot at- atıyor bazen adamın.
O kadar.
Aynen.
Ne şey mi, kafa yapısı mı acaba?
Yani burnu falan benziyor babama. Şişko bir burnu vardı ya adam.
Ha.
Benim babamın da öyledir.
Böyle mi?
Tabii benim de hafif almışım bu arada, görüyorsunuz.
Benim de ya. Ben de çok
<laughs> Aynen. Benim yana doğru biliyorsunuz. Bir yastıkımsı bir şey yaratıyor.
Sude ne oluyor Sude?
Çok beni çok mahvettin, bırak. Beni mahvettin. Herkes bütün videolarda ağlıyor mu ya?
Yok. İlk defa karşılaşıyorum şu an.
Of ya.
Kötü de hissediyorum bir yandan.
Aa, bu çok güzel video. Bu video cidden çok güzel. Sagopa'nın klibindeki kız, şey videoda bu bunlardı değil mi? Aynen.
Şimdiye kadar çok iyi.
Evet değil mi? Galip ama galiba.
Yerim ya, ne tatlı.
Her şey çok iyi ilerliyor.
Çocuğu olamayacak herhalde kadının. Değil mi?
Aynen.
Size bir şey diyeyim mi? Sagopa'nın klibinde bu çok daha güzel. Keşke bunu Sagopa'dan izleseydik. Hatta izleriz yani. Niye izle- Aa, izleyemiyoruz. Telif yeriz. Ay yok, gerçi o Sagopa'nın kendi şarkısı olmadığı için telif yemeyebiliriz. Mix olduğu için değil mi? Yanlış bilmiyorsam.
Yazık kız.
Vallahi babama benziyor hafif- hakikaten <laughs> hafif adam. Bakıyorum ben.
Eksi ondan ban yer miyiz? Bir kontrol etsene ya. Galiba e, nın şey işte. Kendi real şarkısı değil de.
Ya. Şu ana kadar her şey o kadar
Eksi bir kesin bana bilgi ver, onu açacağım direkt.
Ne olur kötü bir şey olmasın ama ya şu an.
Ya o şarkı kendi kişinin değilse telif yemiyoruz diye biliyorum ama.
Ağlarım. Bunu ağlarım.
geliyor.
Ya.
Ha, lisans var mı? Evet.
Aa, öldü mü kadın? Ay hayat böyle işte.
Bu beni ağ... Bak bunu da ağlarım. Bu çok duygusal ya. Ay bu çok duygusal ya. Ama ağlamayacağım.
Bitti.
Ben de bittim ya.
Tatlıydı bu.
Hmm.
Günün birinde hepimiz bir şekilde yalnız kalacağız. Ve bunu böyle görmek o kadar kötü ki.
Yani kendi hayatında mı bir tuttun şu an?
Evet.
Evet.
Yani hepimizin hayatı öyle değil mi zaten?
Doğru.
Zordu zor.
Zordu zor. Babacık eve.
Bence sonuçta en güzellerden biriydi.
Ay evet. Maalesef böyle arkadaşlar hayat ya.
Ne oldu? Modun düştü mü?
Düştü şu an.
Değil mi?
Ama on üstünden on veriyorum buna.
on veriyorsun.
on veriyorum.
Bu bir gaza geldik, ne oldu ya?
Vallahi geldim.
Vallahi.
Adam babama da benziyor bir getireyim. <laughs> Çok güzel.
Güzel bir ilişki yaşıyorsun vesaire ama bir şey ol, yani tabii ki de bilemeyiz de bir şey olacak ve günün birinde birimizden biri daha önce vefat edecek yani ve o acıyı yaşayacağız yani.
Vefat, Doğru. Evet.
Zor.
Evet ya, çok duygulandım yine ya. Hep hayatımdaki bazı şeylerle bağlantılı bir şeyler çıktı ve duygusalım. Zaten duygusal bir dönemimdeyim. İşte beni linçlediğinizde de böyle evde oturup ağlıyorum.
Dur, konuyu nasıl bağladın? Nereden nereye bağladık?
Sürekli oturup ağlıyorum böyle. Ben her gün böyleyim.
Ama, Evet.
Ağlıyorum.
Sen çok duygusalsın bu arada ya.
Çok duygusalım.
Kaç etkiledi peki seni bu?
Altı diyeceğim.
Buna yedi buçuk sekiz.
Video bazında değil bence çok duygusal. Ben Up'ı çok sevdiğim için duygulandım.
Evet.
Buna da yedi veriyorum.
yedi puanlık bir etkilenme söz konusu. Bölümümüzün sonuna geldik. Şimdi
Güzel bir bölüm.